Gelin ya bak lollipop vereceğim. Zeus amcamız Lolita'nın ağzına lollipop veriyor. Hem de çilekli. Ha, bu videoda ne yapacağımı söylemedim. Bu videoda iki üç orospuyu göreceğiz. Nerede bu? Bak orospu burada. Çilekli istiyormuş hem de Lolita'yı. Sizi sikerim gelin. Zeus amca bizi sikecekmiş. Meris ablam. Meris ablam demeyeyim. Tamam her neyse. Ekleyin beni, sizi ben sikeyim. Ekleyin ekleyin ekleyin. Gelecekler gelecekler. Zeus amca götümüze şimşek atacak. Gel tatlım. Ya bir şey demiyorum. Çarını anlatacağım. Hı hı. Ekleyin, ben kimim biliyor musun? Tabii ki de biliyorum. Sen Zeus'sun. Götümüze şimşek attın. Tamam, bu kadar rencide ettiğim yeter arkadaşlar.
Lolita yap biraz canım. He, en iyi yaptığın iş.
Aynen doğru diyorsun Deniz. En iyi yaptığı iş oldu. Başka bir iş yap. Yani bir dakika.
Tek çalışan kısım ağız kanka.
Zaten bu tip başka hiçbir boka yaramaz. Başka hiçbir boka yaramaz. Ha bir de beni yüz kişilik gruba çekiyor gecenin dördünde. Beni bu videoları çekmek için zorlattırıyor. Siz bilirsiniz yani. Rezil olan siz olacaksınız. Bleh, konuşamadım. Rezil olan siz olacaksınız. Sizin gibi ağızlar. <laughs> Neyse. Hadi gameplay videomuza geçelim. Görüşürüz.
Burada Necati gelmiyor.
Tamam dur, videoyu başlattım. Videoyu başlattım. Videoyu başlattım.
Başlattın mı?
Şu anda başlattım.
Oğlum niye başlattın?
<laughs> Merhaba, aynen işte o yüzden.
Başlayalım o zaman.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoya.
Ne diyor?
Ardı ardına videolar çekiyoruz. Elite girdik şimdi bakalım. Şş, sit kalıyorsun biliyorsun değil mi?
Tamam.
Videodayız.
Bu arada ben Deniz arkadaşlar. <laughs> Merhaba.
Her videoda yapmazsa olmaz.
Üçüncü kez.
Vay.
<laughs> Tamam sen sit kal, ben devam edeyim.
Ya yok be oğlum.
Oğlum master benden zaten, bırak.
Değil mi? Sen de o yüzden alamadım topu. Git git yürü.
Eyvallah.
Ben seni çekeceğim hadi. Bak master farkı direkt alıyor arkadaş.
Kır aslanım.
Oo, ne yapıyorsun oğlum? Oo.
O yeterli.
<laughs> Meris orada mısın? Dedi bir ses geldi ama bilmiyorum.
<laughs>
Meris.
Efendim?
Nasılsın?
İyi.
Attım onu ha.
Unutamazsın.
Ben sizi izleyeceğim. Ya. Dur şuradan çıkılıyor mu? Ah çıkılmıyormuş. Ha neyse bu maç deniz üstüne kurulu. Sadece deniz oynayacak büyük bir ihtimal. Elite'de adam olmadığı için bu odaya gireceklerini de sanmıyorum. Master olsa ben oynardım da. Master olmayınca topu alamıyorum. Of. Vurasım geldi var ya şu çat diye.
<laughs>
Tek yiyecekti büyük ihtimal.
Sıkıntı yok.
Bırak ben oynayayım bakayım hadi.
Yok yok topa çıkamadım ya. Az dur oğlum ya.
<laughs>
Hep biz sit kalıyoruz. <laughs> Biraz da sen kal.
Tamam.
Bu yeter ona.
<laughs> Observe'ye geçseydim daha iyiydi lan o zaman. <laughs> Baba köprüyü fena kırdı ya. <laughs>
<laughs>
Ay, çıkamadık. Topa nasıl çıktı lan? What? Hes.
Sokma, dak sokma. Heh.
Heh.
Dak soksaydı öldüydüm. Atacak ya.
Büyük bir ihtimal. Dedi ve attı. Easy, bu maç yenilirsem var ya. V, V bir ki yani bu maç.
Sıkıntı yok.
Çok belli. Adam gelmez elite çünkü.
Aynen.
Olmazsa at.
Topa kaydığım halde benden önce alıyor adam ya. Baksana. Topa kaydığım halde.
Vallahi bilemiyorum. Adamda move vardı. Baya. Oh. Pazar oldu.
Ya olsun yeter ki ölmeyelim. Bir şey olmaz pazardan ya.
Ay.
Ya kafa attığım halde adam benden önce alıyor. O enteresan. Ama makro best adam daha.
Bilmiyorum, ben de- deneyecek zamanım olmadı.
Az bak ya.
Sende makro yok mu ya?
Yok. Fakiriz. <laughs> Neyse. E çevirelim.
Sen laptop oynuyorsun değil mi lan bir de?
Aynen kanka. Yatarak. Şu anki pozisyonumu bile söyledim adamlar yani.
<laughs> Şarkı açmayı yine unuttum. Yine açıyorum şimdi.
Ben de açtım, duymam seni ha.
Eh tamam.
Çevirirsem konuşuruz.
<laughs> Çevirmezsem bu videoya atmıyorsun Doğukan diye.
Hah, biri girdi lan. C C Okocha. Ay yerim.
Ya nasıl am- tövbe ya.
Ya C C Okocha gireceğim mi artık?
Yani bir zahmet girsin.
Oğlum pitide bile atamıyorum lan.
Kim? Ben mi?
Sen.
Kastı kanka, adam girdi ya.
<laughs> Ay. Ay adam girdim, oynuyor mu?
Yo.
Abi ne yaptın?
Ya harbi sövmelik bu oyun ya.
Çeviriyoruz mu şimdi?
Çevireceğiz çevireceğiz. Sıkıntı yok. Direkt uzun gidelim.
Ay. Topu sen alacaksın büyük bir ihtimal.
Aynen. İnşallah.
Master'sın. Master'ı aldım benden. Tabi benden hızlısı mezarda.
Gel uzun gel. <laughs>
Biri bana uzun mu dedi? Ego. Şu an mouse'u öyle bir tutuyorum ki var ya. Uzun uzun çek o topu.
Ne uzun oğlum?
Şaka yapıyorsun le.
Bana bak.
Uzun.
Yok kısa.
Adamın üstünden çıktım be. Camda.
Öldüm ha. Dedim ya ben.
Evet.
Köprüden düştüm yukarıda ya.
Oğlum pitiye bak ya. Of. Ne, o nasıl bir vuruş lan? Çok güzel vurdum. altı level defense pressing. Ha, o iyiymiş.
Dikkat et, köprüden gelecek. Düşme.
Of, son anda. O deşi atmasam
Köprüyü kırdım, düşmedi köprüden.
O deşi atmasam lazere gidiyordum ben de. Meris orada mısın sen? Şu maçı bitireyim. Bir şey diyeceğim.
Ah.
Yapma yarım rail. Başlamayayım yarım rail atmaya benden.
Bana bak lan.
Hı. Yarım rail var ya abi, şeyden çıkılıyor. Ya ben öyle biliyorum, ismi farklı bir şey de olabilir tabi. Büyük bir ihtimalle farklı bir şey. Yarım rail ne lan? <laughs> Thank you diyor abi ya. Benim C P'm yok. Arkanda arkanda bir arkanda.
Ona vur lan. Oğlum beleş bekleme ya. Şimdi diğeri öldürecek.
Al. Bu mu öldürecek ya?
Ezo. <laughs>
<laughs> C C sakın çıkayım deme. Çıkarsan yeniliriz.
Ezik mi demek istiyorsun bana?
Evet. <laughs> Şaka yapıyorum biliyorsun.
Şimdi tek güne bitireceğim illa burayı.
Hoppa.
Bunu sen istedin kardeş.
Bitir hadi. <laughs>
Kendim cover yaptım kendim oğlum.
Tabii tabii. Aşağıdakini ben tekledim.
<laughs> Yalan mı lan?
Sen tekledin zaten. Helal be, camlara çalışıyor adam.
<laughs> Baktım köprü kırık.
Uf abi çok vuruyor adam ya.
Ben de az bak ya.
Abi aldım mı lan? Vay. Abi adam pro ya. Adam harbi pro ya.
Tabii oğlum. Bırak da olanın yani.
Benim C P yetmiyor ki, sen rest bekliyorsun sırf onu yapabilmek için. Hop pazar hadi.
Öl orada. <laughs> Ölme lan. Orada ölme. Bekle.
Abi yaptığım hareketi gördün mü?
Heh.
<laughs>
Benim sayemde.
Tabii tabii. <laughs> Bunun yok. Yok. <laughs>
Kusura bakmasın, harbi adam yok kanka.
Adam olsa kitleyeceğim de.
Gönülden razıyım diye basmadım.
Yani. Of çok vuruyor abi.
Arkamda mı?
Yok. İkisi de köprüdeydi. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Bak trail gidiyor hala. D C D C D C. O lap, laptopta imkansız.
Ya oldu da ikisi bir vurdu. Bekle.
Abi.
Sütunlu oğlum şunu.
Pazar yaptı lan ikimiz de bir an. Abi ben ne yaptım ya? Yanlış tuşa bastım. üçe geçmedi yani.
İyi izle bak. Ya olmadı.
Ee, izledim.
Of. <laughs> Tepesinden.
<laughs>
Bak bu sana bak. İyi izle.
Elde adam olsa ne lazım diye demeye. Senin lafını söyledim kısacası.
Hep benim lafları söylüyorsun.
<laughs>
Kırmasın köprüyü.
Kırılacak şimdi. Sen ne yapıyorsun lan? Ha.
Ya çıkacağım da yukarı oğlum, şuna dokun bir kere ya.
Çıktım. Çıkal. Ölsün dur. Ha. Mission.
Nereye la sen? <laughs>
Tek yedi.
Hayırdır kardeş?
<laughs> Maç böyle çevrilir abi ben girince.
Her klan. Klan var.
Al işte gerizekalı. Son anda çıkıyor bir daha.
Senden sektim, gördün mü?
Gördüm gördüm. Duvar sal. Ben sağlayayım pardon. Beyler hepinize kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Gete mukayyet. Hadi yine öptüm.
<laughs> İyi, iyi akşamlar. Bay bay.
İyi akşamlar. İyi akşamlar ne lan? Belki sabah izliyor.
Oğlum akşam çektik.
Belki sabah izliyor.
Ama biz akşam çektiğimiz için akşam atacağım.
Ama sabah atacağım.
Sen tamam.
Günaydın. Günaydın de. <laughs> Hadi görüşürüz beyler.
<laughs> Görüşürüz.